Merhaba, bugün mikro denetleyici final sınavımızın ilk sorusunu çözeceğiz. Sorumuz şöyleydi. 0'dan 999'a kadar bir ileri geri sayaç istenmişti. Hem LCD paneli hem de 7 segment display'lerle eş zamanlı bir şekilde sayacak. Hemen devremizi başlatalım. Switch'imizi açalım. Şu an geri saymada 999'dan geri sayıyor burada da gördüğünüz gibi. Şu switch'i kullanarak ileri geri şeyini ayarlayabiliyoruz, modunu ayarlayabiliyoruz. Evet. Switch'imizi şu şekilde yaparsak ileri doğru saymaya başlayacak. Yine LCD ile aynı şekilde, senkron bir şekilde. Eğer 999'u geçerse sıfıra geri dönecek. Sıfırdan geri saydırırsak da 999'a geri dönecektir. İstiyorsanız şunu bir görelim. 990 hemen geri saydırayım. Gördüğünüz gibi devremiz bu şekilde. Simülasyonu durduralım. Kodlama kısmına geçelim istiyorsanız. Kodların başına gelelim mi? Evet. Kodlarımız şöyle. Önce değişkenler atandı bu şekilde. Bir tane sayıcı değişkenimiz var. İşte digit değişkenlerimiz var. Burada LCD paneli tanımladık. Çıkışlarımızı tanımladık. Döngümüz var bir tane burada. Döngümüzde eğer diyor A0 diyor giriş ise diyor sayıcı 999'dan küçük veya eşitse sayıcıyı arttır diyor. Değilse sayıcıyı sıfırla diyor. O da değilse eğer sayıcı sıfırdan büyük ise sayıcıyı azalt diyor. O da değilse sayıcıyı 999'a eşitle. Bu böyle bir döngümüz. Burada da 7 segment display birler onlar yüzler basamağını yazmak için kullandığımız kod bloğu var. Birler için n sayısını 10'a bölüyoruz. Onlar için 100'e bölüyoruz. Burada da 1000'e bölüyoruz. Burada display'imize de aynı zamanda yazdırmak için şöyle bir kodumuz var. Burada da 0'dan 9'a saydırmak için gerekli olan komut var. Komut bloğu var. Şurada şu şekilde. İşte istenilen yere göre binary kodlar yollanılarak istenilen bacak aktifleştiriliyor. Burada da aynı şekilde gördüğümüz gibi. Tabi bu kodlar en sonunda başa döndürülüyor. Digit'in başına dön. Aynı şekilde burada da o şekilde. Bu ilk sorumuzun sunumu bu kadardı. Teşekkür ederim. Tekrardan merhaba. Mikrodenetleyiciler final sınavının ikinci sorusunun cevabıyla karşınızdayım. Şunu kapatmayı unutmuşum. Baştan başlatalım. Sorumuzda istenen şey aslında bir binary hesap makinesi. 4 temel işlemi yapan.
Burada iki tane switch'imiz var. Modlarımızı kontrol eden 4 temel modumuzu: toplama, çıkarma, çarpma, bölmeyi. AB0 ile AB1 ikisi de böyle kapalı durumda olduğu zaman toplama işlemi yapacak. Ve AB0 açtığımız zaman çarpma, ikisini açtığımızda bölme, AB1'i açtığımızda da çıkarma işlemlerini yapacak. Hemen şöyle kısaca işlemleri yapalım. Bir tane toplama işlemi yapalım. Basitlerden 128 ile 128'i toplayalım. 256 değerini verdi. Başka bir tane daha yapalım. Şöyle yapalım. 2 ile 2'yi toplayınca 4 verdi. Çarpma sonucumuz yine 2 kere 2'nin 4 olması. Şöyle 4 kere 2 8 olacaktır. Bölme işlemi yaptığımız zaman 4'ü 2'ye böldüğümüz zaman sonuç 2 olacak. Çıkarma işlemimizde 4'ten 2'yi çıkarttık mesela, 2 kaldı. 128'den 2'yi çıkartalım. 126 kaldı. 64'ten çıkarttığımız zaman 62 kaldı. Bu arada bunu kapattığım zaman eksi sonuç vermesinin sebebi şu an buraya 0'dan 2'yi çıkarmaya çalıştığı için. Evet, bu şekilde kodumuzun çalışır hali, demosu bu şekilde. Şimdi isterseniz kodlama kısmına geçelim. Şu şekilde. Burada değişkenlerimizi atadık her zamanki gibi. Burada set tris B, C, D portlarını setledik bu şekilde. Input C ve input D olarak iki tane giriş atadık. Burada while döngümüzde pin A0 ve pin A1'i AB0 ve AB1 olarak tanımladık. Yani o az önce bastığım butonlar. Burada toplama işleminin komut bloğu var. Yine göründüğü gibi AB0 ile AB1 0 olduğu zaman toplama moduna geçiyor. Ve B artı C'yi burada tanımlamış olduğumuz değişkenleri topluyor. Aynı şekilde çıkarma işlemi için de B eksi C yapıyor. Çarpma işlemi için B çarpı C, B bölü C. Bu şekilde butonların ayarı da evet, neredeydi? Kodda göremedim tam. Heh. Burada, burada ve burada. Bunlar modlar arası geçişleri sağlıyor. Başka anlatmam gereken bir kısım var mı diye kontrol ediyorum. Sanırım yok. Hesap makine, yani binary hesap makinemiz basit olarak bu şekilde. Sorumuzun cevabı da böyle. Teşekkür ediyorum.